Ali tamam sen çıkalım hadi.
Çıkalım baba, bir izin ver şuraları toplayayım.
Ya nereden aklına geliyor bunlar? Yüzümü güldürdün resmen. E, teklifime ne diyorsun?
Hayırdır baba, kimle konuşuyor Engin abi?
Bilmem.
Ha, bu gece yoğunsun o zaman. Peki canım, o zaman hiç yormayayım ben seni. Başka zaman görüşürüz. Ben de öptüm. Bay bay. Size iyi akşamlar Rıza Baba.
İyi akşamlar evlat, iyi akşamlar.
Görüşürüz abi.
Tamam.
Müdürüm bir sevgili yaptı herhalde.
Hadi dedikodu yapma, yürü, yürü hadi.
Adresi doğru yazdınız değil mi? Bakın bir yanlışlık olmasın da canımız sıkılmasın sonra. Dediğim gibi saat on birden önce çiçek adresine ulaşmalı. Peki, peki teşekkürler, sağ olun.
Çiçek mi? Vay be usta.
Hayırdır inşallah. Kim bu şanslı kızımız?
Ya siz kendi işinize baksanız Allah aşkına ya.
Aa, aşk olsun usta ya. Şş, sevgili yapmışsın, bizden mi saklıyorsun?
İnşallah.
Bizden laf çıkmaz usta. Anlat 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 hadi anlat ya.
Of bir rahat bırakın ya. Bir rahat bırakın beni ya.
Evet.
Evet biliyorum.
Şş, usta.
Bir an önce halletmelisiniz. Bu çok önemli.
Tamam sen yine de kendine dikkat et.
Benim gördüğüm sen de görüyor musun?
Ne, ne gördün ya?
Gördüm usta. Engin kardeşimiz sahalara geri dönmüş.
O sahalardan inmez zaten. Jübilesine daha çok var.
Ay yoksa gizli bir sevgilisi mi var acaba?
Yani demek ki.
Hallederiz tamam mı canım? Hadi.
Tamam, görüşürüz.
Oo, gizli saklı kalmamış.
Aa.
Of of.
Müdürüm. Bakıyorum da yine formundasın.
Ya hiç başlama yine. Ya Asuman Hanım bize muhbirlik yapıyor. Özcan'ın Ruslarla kurduğu bağlantıyı o söyledi.
Ha, iş arkadaşıyız diyorsunuz yani.
Ya Selin sen yapma bari ha.
Usta, <laughs> bu nasıl muhbirlik ya, anlamadım yani. Kaç yıldır polisim, şöyle yanağıma bir buse konduran bir muhbir daha olmadı. Yok yani.
Usta müdürümün şekli başka ama. Sana bana gelmez. Nerede it kopuk var bize bulur.
Vallahi bize hiç denk gelmez.
Şş, şş, bir dakika bir dakika. Sen bu senin muhbirlerden pek memnun değilsen sana da güzel muhbirler bulalım Mesut'cum.
Heh, heh, konuş Selin konuş.
Ne dersin?
Yine cıvıdılar bunlar. Hadi anlat. Ya eski bir dostluk diyelim, konuyu kapatalım artık değil mi?
Vallahi helal olsun usta. Vallahi adam bastonmuş, ayağı sakatmış, dinlemiyor ya.
Nasıl oluyor bu şimdi? Nasıl oluyor? İğneyle falan mı oynuyor acaba?
Oğlum ne demişler?
Of of of.
Formlar geçici, yetenek kalıcı.
O kadar!
Of. Ya gidin işinize Allah aşkına ya.
<laughs>
Hmm. Güzel oldu.
Beş dakika demişti. Heh, tam zamanında. Merhaba canım.
Ya sen ne kadar tatlısın sevgilim benim.
<laughs> Canım benim. Hadi gel geçelim.
E sen hep beni böyle karşılayacaksan kapından ayrılmam ben ama.
Bana uyar.
Bakayım şunun tadına.
Hadi geç otur.
Müthiş vallahi.
Ee, ne yaptın bugün? Bulaşıkları da mı yıkadın? Ya bıraksaydım ben hallederdim.
Saçmalama. Ayağın o haldeyken sana iş mi yaptıracağım? Zaten bulaşık dediğin iki üç çatal bıçak çıktı. Elime yapışmaz ya.
Ya kusura bakma, bu akşam böyle oldu.
E tabi biliyorum. Ayağın sakat diye çağırdım paket servisini. Yoksa kendin yapacaktın yani yemeği.
Maalesef canım. Ayağım iyileşir iyileşmez dışarıda yiyeceğiz yemeği. Çünkü mutfak işlerinde kötüyüm.
Geçen seferden anlamıştım gerçi.
Hmm.
Sende yemek yapacak adam tipi yok ki zaten. Neyse ki başka çekici yanların var.
Öyle mi? Neler mesela? Anlatsana.
Hmm, mesela mükemmel bir gülüşün var. Ve bana çok güzel bakıyorsun. Ve en güzeli de
Evet.
huzurlusun. Güven veriyorsun. Yeter mi bakalım bu kadarı?
Şimdilik evet. Yalnız benim biraz of çok ağrıyor ya, ağrım var. Tek başıma da pek iş yapamıyorum ben.
Hmm.
Vallahi hareket etmem bile zor esasında.
Ee?
Yani bu durumda beni yalnız bırakman doğru bir hareket mi bilmiyorum. Bence bu gece burada kalmalısın.
Bak sen.
Hmm.
Ee, Engin müdürüm, karşınızda bir avukat var.
Hmm.
Lütfen öyle kolay kolay kandıramazsınız beni. Yarın erken uyanacağım, gitmem lazım benim.
E, e, hani güzel gülüyordum öyle demiştin.
Sözüm olsun diyelim bir dahakine, anlaştık mı?
Anlaştık.